Selam dostlarım. Anı Dükkanı 11. Adını sonradan öğrendiğim birçok nesne vardı. Daha doğrusu sözcük vardı. Arkadaşlarım mahallede ne diyorsa ben de onu diyordum. Örneğin billa. Halbuki adı misketmiş ya da bilye de deniliyormuş. Hayır, bizim için o billa. Billa oynamak için billa almak gerek. Osman Çavuş'ta da rengarenk boy boy billalar vardı. Ben tanesi 10 kuruş olanlardan almayı tercih ediyordum. İlk alındığında hiç oynanmamış olmanın darbesizliğinde muhteşem görünürlerdi. Parlak, rengarenk ve albenisi dayanılmaz olan billalar. Evet, sokakta oynandıkça ve darbe aldıkça billalar eskiyordu ama olsun. Billa oynamak güzeldi. Manifaturacı Rüştü Pektaş amcamın oğlu Necdet abim bana tahtadan ilk kılıcımı yaptığında kendimi Tarkan gibi hissediyordum. Annemin yaşmaklarından en geniş olanını seçip pelerin yapmış, evimizin emektar kedisi Hakkı'ya da Kurt adını vermiştim. Kılıcımı kuşanıp pelerinimi savururken Hakkı'ya "Atıl kurt" diye haykırıyordum. Gerçi Hakkı salaklık edip sadece bakıyordu ama olsun, o benim kurdumdu. Bu arada annemin yaşmağı her zaman Tarkan'ın pelerini olmazdı. İyice arkaya attığım zaman da Süpermen oluyordum. Bütün olay yaşmaktaydı. Tam arkadaysa Süpermen, sağ kola doğru hafif kapatıyorsa Tarkan. Yani çok amaçlı kullanılabiliyordu annemin yaşmağı. Mahallede çember çeviriyor, fıçça döndürüyor ve met oynuyorduk. Bol aksiyonlu. Ama bir de oturduğumuz yerde oynadığımız 3 taş ve 5 taşlı oyunlar vardı. Hemen yere bir pencere çizer ve başlardık 3 taş oynamaya. 5 taş bana zor gelirdi ama ablam güzel oynardı Allah için. Bisikletimdeki yan tekerleri çok çabuk çıkartmış ve artık sıra hava atmaya gelmişti. Mahallede boydan boya hız yapıyor ama bir türlü kendimi hava atıyor kıvamına sokamıyordum. Tam o serzenişlerimin arasında Terzi Behçet Ağır amcamın kızı Fazilet'i görmüştüm. Hadi dedim kendime. Hava atacağın bir fırsat buldun. Ve hemen Fazilet'e bisiklete binmesi için teklifte bulundum. O da kabul etti sağ olsun. Ben bir hız yapıyordum ki sormayın gitsin. Ha bu arada Faziletlerin evinin sokağıyla bizim sokağın kesiştiği yerde bir ırmak vardı. O ırmak kışın gürül gürül akardı. Yazın da sadece kupkuru ve taşlarla doluydu.
Benim hava attığım mevsimde yazdı. O hızla nasıl uçtuğumuzu hatırlamıyorum bile. Ama olsun, hava atmıştım. Sonu ırmakta bitse bile hava güzeldi. Yaralı bereli de olsa güzel günlerdi be dostlar. Teşekkürler.